Herkese merhabalar. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz üçlü, karbon çelik pişirme tavası, 179 lira. Zarif, beyaz kelebek kancalı fener, 244 lira. Porselen, beyaz yedili baharat takımı, 745 lira. Fincan, askılı standı, 149 lira. Üçlü, yanmaz yapışmaz tava seti, 16-20-24 santim boyutlarında, 289 lira. 6 kişilik, bambu kahve takımı, 272 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 4 adet, cam kahvaltı çerez tabağı, 122 lira. Granit, döküm sık dilimli kek kalıbı, 207 lira. Arzum, ızgara ve tost makinesi 3 yıl garantili, 1159 lira. Kütahya, porselen 24 parça yemek seti, 1399 lira. Kumaş, baskılı abajur, 315 lira. 10 adet, duş memesi temizleme fırçası, 15 lira. Tek kişilik nevresim takımı, 292 lira. Çok yönlü emaye tencere seti, 954 lira. 22 santim boyutunda dekoratif gaz lambası, 79 lira. 6 kişilik çizgili kahve fincan takımı, 399 lira. 3 boy trend dekoratif şahtüp, 299 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1250 lira. Kadınlar için rahat polar astarlı bornoz, 435 lira. 3 parça yapışmaz tencere tava seti, 706 lira. Çift kişilik çiçek desenli nevresim takımı, 485 lira. 24 santim boyutunda yuvarlak, kapaklı döküm tencere, 333 lira. 6 kişilik 14 parça çay seti, 1470 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Bayan, düz renkli yüksek topuklu sandalet, 203 lira. Büyük, kalınlaştırılmış şeffaf plastik leğen tanesi, 226 lira. 12 parça cam kapaklı paslanmaz çelik tencere seti, 1304 lira. Bayan, şık kadın dolgu topuklu sandalet, 251 lira. Standlı, seramik baharat kaşıklı set, 612 lira. Standlı, şık atıştırmalık servis seti, 240 lira. Çiçek desenli nevresim takımı, 429 lira.
6 kişilik, gold yaldızlı desenli, porselen fincan takımı, 690 lira. Acar, 6 kişilik porselen kahve, fincan takımı, 557 lira. Güral, porselen 24 parça yemek takımı, 2099 lira. Güral, porselen 24 parça damla, yemek takımı, 1599 lira. Güral, porselen 24 parça 6 kişilik, yemek takımı, 2690 lira. 24 parça, desenli lüks porselen, yemek takımı, 2350 lira. İkili, sızdırmaz saklama kabı seti, 120 lira. 2 adet, kristal cam yağlık sirkelik, 379 lira. Mehtap, üçlü tava seti 18-22-26 santim boyutlarında, 339 lira. İkili, 5,5 litre kapasiteli jumbo, boy un bakliyat saklama kabı, 174 lira. Mega, boy kilitli kapaklı un bakliyat saklama kabı, 125 lira. 14 parça, 6 kişilik kahvaltı takımı, 550 lira. Dörtlü, büyük boy çorba kase, 225 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 18 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 1350 lira. Üntaş, kelebek desenli çift kişilik pamuklu nevresim seti, 270 lira. Sekizgen, üçlü zigon sehpa, 319 lira. 12 parça, şafır granit tencere seti, 1699 lira. Madame, koka üçlü sosluk, 51 lira. Madame, koka yumurtalık, 31 lira. Çift taraflı çift kişilik nevresim seti, 310 lira. Cam, gıda saklama kapları tanesi, 130 lira. Kapitone, yatak örtüsü, 590 lira. 3 adet, çekmece içi iç giyim saklama kutusu, 110 lira. Samira, cam kapaklı çelik tencere seti 16-18-20 santim boyutlarında, 739 lira. Mutfak ve banyo dolap içi temizlik malzemesi düzenleyici sepet, 129 lira. Çiçek, baskılı nevresim takımı, 350 lira. Elastik, kemerli pijama takımı, 135 lira. Karaca peynir tabağı tanesi 90 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 449 lira. Karaca, ayçiçeği desenli, 4 kişilik kahve fincan takımı, 299 lira. Ev terliği, peluş yıkanabilir yünlü kadın terlik, 90 lira.
Kristal, taşlı yumuşak dokulu bayan örgü bluz, 160 lira. Altılı, 12 parça kahve fincan takımı, 330 lira. Yanmaz, yapışmaz silikon maşa, 59 lira. 7 parça, granit tava tencere seti, 850 lira. 32 santim boyutunda cam kapaklı, ayaklı sunumluk ve kurabiyelik, 289 lira. Bambum, taşe ve maye çaydanlık seti, 410 lira. 4 katlı, ahşap görünümlü plastik raf ünitesi, 350 lira. Yataş, çift kişilik nevresim seti, 410 lira. 4 katlı, mutfak balkon kiler için sebze sepeti, 230 liraya. 6 adet, banyo aksesuar seti, 550 lira. 6 adet vakumlu, bambu kapaklı cam baharatlı kavanoz seti, 250 lira. Pamuklu, çift kişilik nevresim seti, 290 lira. 12 parça, çiçekli gold çay bardağı takımı seti, 288 lira. Paşabahçe, kulplu cam su süt şişesi, 98 lira. Yıkanabilir, dökülmeyen yatak odası oturma odası halısı, 210 lira. Banyo paspas seti, 130 lira. 10 adet, cam saklama kapları sızdırmaz, 250 lira. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek seti, 890 lira. 16 parça, yemek takımı, 550 lira. Kar topu, one el örgü ipi tanesi, 32 lira. Porselen, çay tabağı seti, 120 lira. 8 parça, banyo ve el yüz havlu seti, 150 lira. Seramik kupa fiyatı 60 lira. Mermer, desenli yer sofrası 70 santim boyutunda, 229 lira. Bayan, şık omuz deri çanta, 390 lira. Üçlü tava, seti 20-24-28 santim boyutlarında, 350 lira. Bisiklet yaka tunik, 210 lira. Paslanmaz çelik kettle, 2 yıl garantili, 399 lira. Karaca cam çaydanlık, 450 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.